Selamlar dostlar, yeni bölümle karşınızdayız. En son Gençler Birliği ve Elazığ maçlarını oynadık. Elazığ'ı yendik kupada. Akabinde güzel bir kura da çektik. Kolay taraftayız. Şimdi Beşiktaş derbimiz var. Derbiyi oynayıp akabinde Başakşehir'le devam edeceğiz. Artık transfer dönemi de kapandı sayılır. Haydi bakalım. Mert Hakan ve BKO'muz cezalı. Skriniar girecek. Edson girecek yedeğe. Başka da sokabileceğimiz kimse yok. Kadro seçim önerisinde ne varmış? Fidalgo, McTominay. Yani Asensio'yu mu oynatma diyor. Hadi oradan. Okeydir. Değildir. Hı, tamamdır. Başlayabiliriz. Beşiktaş ile son yaptığımız maçı hatırlıyoruz. Ben hatırlamıyorum valla, çok oldu. Hadi bakalım. Yenelim şu maçı. Bu sersem saçma sapan toplar bizi buluyor hep. Archie vermez onu. Rıdvan'a bak sen hele. Cengiz bize karşı oynuyor. Herhalde kiralık gitti diye biraz sinirli. <laughs> Aferin Archie. Ya bak, maçın iyisi Rıdvan şu an. Lukman hadi oğlum. Gidersin sen. Sörloth boş kale. Aa, at onu. Offside'miş, tamam. Yani boş kale değildi de boş dedik. Ndidi sarı gördü. Aç. Ndidi'ye bak, o nasıl ayak uzadı öyle. Asensio. Asensio. Oh, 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 oh. Offside değildir ya. Oh, süper gol. İlk yarı 1-0. Çok güzel. Hadi bir daha gazlayalım. Lukman hadi oğlum birazcık kıpırda.
Asensio bir orta. Gol. Hadi be direkt. Geçirmeyiz onu. Çok güzel. Vurdurma. Semedo biraz düştü. Çok güzel. Hadi güzel orta. McTominay. Scott McTominay. İsmi bu kadar güzel telaffuz edilen ya da okunan başka futbolcu var mı acaba ya? McTominay. Skriniar. Alvarez girer. Semedo Mert. Fidalgo. Lookman orta. Fidalgo alır onu. Bir güzel ortada. Oo, çok güzel içeri. Fidalgo. Aa, Paulista yattırmış. Olsun. Olsun. O da olur. <laughs> Üp derseniz diyelim. Bir tek şu Palmer'da birazcık kıprasa güzeldi. Mert vur oğlum. Palmer. Palmer. Cole Palmer. Çağırdım ama. <laughs> Lookman yorulmuş. Tamam, şu ataktan sonra değiştirelim. 4 5 ne oluyor? McTominay. 4 dakikada 2 gol. Çok güzel. Lookman yorulmuş dedik. Kime atalım? John Duran girsin oraya. Archie Levent mi yapalım? Evet, Archie Levent yapalım. Sol tarafı bir değiştirelim. Bir kez daha öperseniz diyeceğim. Ve <laughs> galibiyet alacaksan böyle alacaksın işte abicim demiş. Çok güzel demiş. Maç fazlasıyla tekrardan lider olduk. Hemen şurada bir 2-3 günlük bir dinlenme daha vereceğim. Tamam, Skriniar güzel. McTominay harikaydın. Şimdi Galatasaray maçını merak ediyorum. Onlar kimle oynuyordu? Hazır gelmişken şurada bir 2 gün izin patlatalım genç kardeşlerimize. Göztepe. Galatasaray yener muhtemelen Göztepe'yi. Evet, 3-0 şaşırtmadı. 2 puan öndeler. Sana ihtiyaç kalmadı Mavi Didi.
Bizim çocuk gol atmış. Evet, Başakşehir maçına da geldik. BKO. Edson'u ortaya alalım. BKO yerine gelsin. Hiç oynamayacağım onu. Mert. Tamam. Yani şu an bozulacak bir şey yok. Tam böyle ilk 11'e birebir yedeklerimiz hazır. Kerem zaten sakat. O düzelince Emre Mor'un yerine geçecek. Kerem'i rotasyona çekmişiz. Ya da hatırlamıyorum, böyle miydi daha önce? Ben mi çektim? Oyunda mı rotasyondu başladı? Hatırlamıyorum şimdi. Neyse, Başakşehir maçına geçelim. Yanlış yerde olan var mı? Eksik olan var mı? Yok. Archie, McTominay, Fred'e dön. Bir ara. Lookman atar onu. Hadi be, üstüne vurdu. Gerçi yanda boş vardı sanki. Ademola Lookman, Palmer, Asensio, Sörloth. Çok enteresan bir ön taraf oldu ya. Burası da çok iyi gerçi de. Lookman bas. Palmer bastı, aldık, alamadık. Bir tane sol stoper bakabiliriz daha sonra. Eğer devam edecek olsaydık tabi ama devam etmeyeceğiz. Sörloth atar onu. Offside ama. Bana da öyle geldi. Bas önde bas. Uf, çok kötü geçti. Hata, gol. Attık ya. Sayılmadı, atamayana atarlar oldu. Ya tam bir Fenerbahçe maçı. <laughs> Kim sakatlandı? Semedo. Çıkarırız şimdi. Cole Palmer direkt. Mert Müldür. Mecburi bir değişiklik. Biraz bir gergin girelim. Hayır, orada nasıl top kaybediyoruz ya?
Offside. Çok offside'a düşüyor. Asensio frikikten atar mısın? Atamazsın. Hücum ağırlıklıya dönüyorum. Şöyle yapacağım. Fred'i bu tarafa alacağım. Fidalgo'yu alacağım. Ön tarafta değişiklik yapmayı düşünmüyorum ama Sörloth Duran mı yapsam acaba? Lookman Asensio yoruldu. Şöyle yapacağım hatta. Duran'ı da buraya atacağım. John Duran. Arka direk John Duran. Güzel. Lookman canın çıkacak ama kusura bakma kardeşim. Bu maçlık idare et. <laughs> Ben dinlendireceğim seni. Skriniar, Edson. Başka hakkımız yok zaten. Tamamdır. Zaten kartı var. Sörloth atarsın onu. Yenemedik ki. Bak yine galibiyet lazımken berabere kalıyoruz. Dışarı çıkar o. Aa yetişti. Aç. Aç oyunu. İçeri kes gol olsun. Sörloth. Ve son saniye golüyle bir geri dönüş daha. Ne oluyor? Duran bir gol bir asist oynadı. Evet. Ne diyecektim ben? Diyeceğim şeyi de unuttum ha. Dinlenme verecektik çocuklara. <laughs> Kaç gün boşluğumuz var? 1, 2, 3, 4, 5. 4-5 gün boşluğumuz var. 2 gün daha istirahat verebiliriz. Evet. Güzel. Yine liderlik ama muhtemelen şuraya da bakalım be. Galatasaray maçına da bakalım. Son puan durumuna göre Samsun. Beraberlik çalabilir misin?
Hadi bakalım Samsun. Çalamadı. Osimhen gelmiş. Osimhen öne geçirmiş. Neyse. Burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenip yorum atıp desteklemeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.